Merhaba arkadaşlar, Makyaj Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video çekebiliyorum. Bunun için herkesten özür diliyorum çünkü burada internet olmadığı için çektiğim videolar yüklenmiyor. O yüzden ben de sildim diğer videolarım, zaten kötü olmuştu. Ama bu videoyu inşallah yükleyebilirsem yükleyeceğim. Başlıktan da anlayabileceğiniz gibi bu bir düğün makyajı olacak. Bizim bir akrabamızın düğünü var. Ben de onun için hazırlık yapacağım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Düğün makyajımı göstereceğim sadece. Şöyle bir doğrulacağım ve kamerayı yaklaştıracağım birazcık kendime. Evet. Daha iyi görebilmeniz için. Makyaj malzemelerimi buraya koydum. Zaten teker teker de göstereceğim. İstiyorsanız şimdi göstereyim. Bir tane lip gloss. Koton'un lip gloss'u. Far sürmek için bir far bilmem nesi işte. Tam hatırlayamıyorum adını. Dudaklarım nemlensin diye Nivea'nın dudak nemlendiricisi. Aynam. İki tane lip gloss koydum. Aslında şunu da sürebilirim. Bilemiyorum. Makyajımın gidişatına bağlı. Bu Koton'un concealer'ı. Ve yine kırılmış. Koton'un concealer'ından hiç memnun kalmadım. Maalesef ki çantada açılma yaptı ve kırıldı. Gördüğünüz gibi. O yüzden ben de maalesef bunu çok zorluklarla kullanıyorum. Bir dakika şunu takayım. Evet. Anca böyle takıp kullanabiliyorum. Başka çaresi yok çünkü. Başka bir tane allık fırçası. Bir tane yine far fırçası. Hangisini kullanırım bilmiyorum. Bir tane de kaş fırçası. Bir de Koton tekli farı. <clears throat> Maybelline New York The One by One Rimel. <clears throat> Avon'un allığı, top allığı. Bir sürü lip gloss koymuşum. Belki bunu da sürebilirim. Lancome'un lip gloss'u.
Bir tane daha çıktı. Hadi onu da göstereyim. Bu da Flormar'ın lip gloss'u. Lip gloss'lara bakacağım hangisini süreyim diye. Eyeliner var ama sürmeyeceğim. Çünkü süremiyorum, beceremiyorum. Zaten eyeliner'ım da bitti. Şöyle bir eyeliner'dı. Bitti bu maalesef ki. Çok az kaldı. Bu da Maybelline New York'un eyeliner'ı. Ama dediğim gibi kullanmayacağım. Bir tane daha allık fırçası çıktı ama bu birazcık eski. Bu da neyin bilmiyorum, yazmıyor. Bu kadar. Başlayabiliriz o zaman. Kapatıcımı sürerek başlıyorum. Bir sünger almayı düşünüyorum. <clears throat> Kapatıcımı sürdüm. Evet, kapatıcımı sürdüm. Şimdi neydi sıra? Bir bulabilirsem tabii ki. Evet, kaşlarımı tarayacağım. Tamam. Şimdi farda sıra. Ama onun öncesinde dudaklarımı nemlendireceğim. Nivea'nın bu lip balmıyla. Şimdi farımı sürebilirim. Bununla sürmeye karar verdim. Koton'un tekli farı. Koton'un makyaj malzemelerinden çok da memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. Çünkü farımın bu tarafı çıkıyor. Şu cam kısmı. Şu an Allah şükür çıkmadı. Şöyle koyayım.
Ne kadar gözükmeyen bir far olsa da yaşıma uygun olduğu için aldım. Yani gözükmemesi aslında benim için birazcık da bir avantaj. Ay, şu gözüme çok kötü sürüyorum. Çünkü bu gözüme hiç süremem. Bunun olmadı. Far fırçamı alacağım. İki Lips'in fırçalarından birazcık memnun kaldım. Çok da memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. Çünkü çok sert geldiler bana yani. Hadi dudak fırçasını anladım. Dudak fırçası sert olur. Ama bilmiyorum, bu far fırçası da bana birazcık sert geldi. Ben gözümün altına da sürdüm. Neden bilmiyorum. Ay. Evet, farımı da sürdüm. Çok kötü bir video oluyor gibime geliyor ama neyse. Olduğu kadar diyelim. Çünkü birazcık da hastayım. Daha yeni yeni düzeliyorum. Kirpiklerimi düzelteceğim. Aslında bunu rimel sürdükten sonra mı yapmalıyım? Rimel sürdükten önce mi bilmiyorum. Şimdi rimelimi süreceğim. One by One. Maybelline New York. Fırçası çok hoşuma gitti. Ve her yerim rimel oldu. Yalnız tek sevmediğim özellik kirpiklerim gerçekten çok yapıştırıyor yani. Acaba ben mi yanlış sürüyorum? Bir arkadaşım demişti. Biraz çekik gözlü olduğundan Birazcık çekik göz olduğundan makyaj sana yakışıyor demişti. İlk makyajımı da zaten arkadaşım bana yapmıştı. Çünkü benim makyajla hiç aram yoktur. Ama kendisi bana yapmamı söyledi. Yani kendisi ilk önce bana yaptı. Ben de yakışıyor diye yaptım işte. Normalde hiç makyaj yapan bir insan değilim yani. Evet. Kirpiklerimi şimdi düzelttim ama şu alt kirpiğim hiç hoşuma gitmedi. Neyse. Zaten beceremem de hiç böyle işleri. Her yerimde rimel yapmayı becerdim. Şimdi allığımı süreceğim. Allık fırçamla Avon'un şu allığını süreceğim. İçinden bir tane sünger çıktı ama ben o süngerle sürmeyi pek sevmiyorum. Şöyle top allık. Bu videoyu çektikten sonra da bir daha makyaj yapacağımı pek sanmıyorum. Çünkü bu makyaj bana en az bir ay yeter yani. Çünkü çok sevmiyorum yani yapmayı. Hem cildime zarar verecek diye korkuyorum. Hem de bilmiyorum, çok hoş durmuyor bende makyaj. Şimdi neydi sıra? Lip gloss'a geçebiliriz. Evet. Şimdi burada 4 tane lip gloss'um var. Birincisi Lancome'un bu kilitli lip gloss'u. Burada kilidi var. Rengini de hemen göstereyim. Ben şimdi bunlardan bir tane seçeceğim ama yorum bölümüne eğer sizin sevdiğiniz olursa onu da yazın. Bir dahaki düğün makyajımda falan onu sürebilirim. Şöyle bir renk. Bu da güzel bir lip gloss. Seviyorum bunu. Bu da Lancome'un veya Estee Lauder. Estee Lauder'ın var mıdır? Lancome herhalde. Bilmiyorum. Şöyle bir rengi var bunun da.
Böyle. Koton'un lip gloss'u. Bu çok da renk verdiğini söyleyemem ama parlatıyor yani. Güzel bir şekilde parlatıyor. Şurada bu da. Gördüğünüz gibi renk vermiyor. Bu da Flormar'ın lip gloss'u. Bunun daha koyu bir rengi var diğerleriyle kıyaslarsak. Bunun kokusu çok hoşuma gidiyor. Şöyle. Bakalım, dediğim gibi ben bunlardan bir tane seçeceğim ama siz de bana bence şunu sürmeliydin diye de yazarsanız çok sevinirim. Ben galiba bunu süreceğim. Lancome'un bu lip gloss'unu süreceğim. Evet, bunu sürdüm. <laughs> İnşallah beğenmişsinizdir. Rengi çok hoşuma gidiyor zaten bunun. Şöyle ben aynadan kendime bir bakayım. Bence hoş oldu yani. Güzel oldu bence. Ben şöyle bir tane göstereyim. Aa, rimelim bulaşmış. Zaten çok kötü bir video oldu. Gerçekten kötü bir video oldu. Eğer bu videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, sayfama abone olmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yani bu video çok içime sinmese de inşallah sizin hoşunuza gider. İnşallah makyajımı beğenmişsinizdir. Eğer sürerken, yani bir şeyleri sürerken yanlışlarım olduysa bunları da alt bölüme yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü makyaj yapmayı yeni yeni öğreniyorum. Yani çok makyaj yapan bir insan değilim dediğim gibi. O yüzden belki daha iyi olabilir. Belki daha da geliştiririm diye düşünüyorum. Her neyse ben kapatayım çünkü gerçekten uzun bir video olmuş. Hepinizi öpüyorum. Çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.